Allah insana günah işleme özgürlüğü vermiştir. Ve insana günahsızlık talep etme hakkı vermemiştir. Af dileme hakkı vermiştir. Af dileme hakkıyla beraber günah işleme özgürlüğü vermiştir.
Herkesin günahı vardır yani.
Evet, tabii ki. Ve de o günahın üzerinden insana bakmamıştır. Yargılama hakkı kendine aittir. Affedip etmeme kendine aittir. Ve Hazreti Peygamber günahları açan değil, örtücü olan bir rahmet geleneğinin mimarıdır.
Ama siyaset böyle bir şey değil, değil mi?
Şimdi bakın burada başka bir şey söylüyorum. 17 Aralık darbe girişiminin hiç felsefi boyutu konuşulmadı. Felsefi boyutu. Bu noktada Diyanet İşleri'ne çok ciddi anlamda görev düşüyor. Yani insanların günahları üzerinden siyaseti çıkmaza düşürmek ya da insanların günah işleme özgürlüğünü elinden alacak şekilde bireylerin hayatlarına müdahale etmek anlayışı, düşünme biçimi muhaberat devletinden öte bir anlayıştır.
Bu söylediğiniz çok önemli de bir öz eleştiri bir taraftan da.
17 ya bu
Yani bu günah da vardır diyorsunuz yani.
elbette tabii yani siz insanların eksiklikleri üzerinden bunu bir siyasi darbe girişimi aracı olarak kullanmaya kalktığınızda aslında Allah'ın hududuna müdahale ediyorsunuz.
Yani felsefik konu tartışılması gerekir derken ortada bir günah var ve bu günahın ortaya çıkarılmasını yapmak, evet,
Bu bireyin günah işleme özgürlüğüne hayır, sen günah işleyemezsin baskısıdır.
demek.
Böyle bir rol kimsenin yok. Birebir olan telefon görüşmelerini dinleyerek bunu bir darbe girişiminin aracı haline getirmek İslam hukukunun hiçbir yerinde yoktur.